Elit Zekalar, merhabalar. Rasyonel ve irrasyonellikle alakalı yine güzel bir soru çözeceğiz. İçinde de hoş bir taktik öğrenmiş olacaksınız. Hadi başlayalım. X ve Y rasyonel sayılardır. 3x artı 2y eksi 6 eşittir. X kök 5 eksi y kök 20 şeklinde bir ifade verilmiş. X artı y bölü x eksi y ifadesi kaçtır denilmiş. Karşılaşabileceğimiz bir soru tarzı özellikle denemelerde. Şimdi 3x artı 2y eksi 6 eşittir. Şuraya gördüğünüz gibi kök 5 ve kök 20. Kök 5 parantezine alınabilir. Kök 5 parantezine aldığımızda şurası x. Kök 5 parantezine alırsam 20 nedir? Kök 4 yapar. Kök 4'te 2 gelmiş olur. Eksi 2 y şeklinde bunu ifade ettik. Şimdi düşünelim arkadaşlar. Nedir? Burası x ve y rasyonel sayılarmış. Buranın sonucu rasyonel gelmek durumunda. Çünkü 3 ile çarpılıyor, 2 ile çarpılıyor. Rasyonel olmak zorunda. Karşıda kök 5'li bir ifade var. Kök 5'li ifadeyi götürebilen bir sayı olması lazım ki sonuç burası da rasyonel çıkabilsin. Kök 5 ile neyi çarparsam rasyonel, irrasyonellikten kurtarırım. Kök 5'in katı olan bir ifadeyi çarpar. Mesela kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5'tir. İrrasyonel ifade rasyonele dönüşmüş olur. Fakat x eksi 2y ifadesi kök 5'in katı olamaz. Onun için rasyonel olduğundan dolayı kök 5'in katı olamaz. O zaman ben x eksi 2y ifadesine ne demek durumundayım? 0 derim. Eşitliğin sağ tarafı 0 ise eşitliğin sol tarafta ne yapmak zorunda? 0 gelmek zorundadır. O zaman 3x artı 2y eksi 6 0 olacak. Bir bu. İkincisi x eksi 2y de 0 olacak. Peki iki bilinmeyen var, iki denklem var. Ben buradan x ve y değerlerini zaten bulurum. Fakat buradan x'in 2y olduğunu görüyor muyum? Görüyorum. Zaten bana x artı y bölü x eksi y ifadesini soruyor. Gidip de x nedir, y nedir diye bulma durumunda değilim. O zaman geliyorum. Şu ifadeyi yukarıda yerine yazıyorum. Yani x artı y 2y artı y yapmış olur. X eksi y de 2y eksi y yapmış olur. Eşittir. Ne yapar değerli arkadaşım? 3y bölü y'den 3 yapmış olur. Güzel bir soruydu. Görüşmek üzere.